Drop komutuyla devam edelim. Drop komutu nedir? Drop böyle bol bol, bol duyarsınız. İşte ne yapsak, database'i drop mu etsek tarzında böyle espri de yapılır bunun <laughs> üzerine bol bol. Çünkü böyle işe yeni başlayanlar, yani bu işin içine yeni girenler böyle bu kadar fazla komutla haşır neşir olmaya çok alışkın olmadıkları için bir şey yaptıkları zaman, bir değişiklik yaptıkları zaman özellikle code first tarafında gerçekleşir bu. Geliriz böyle drop database deriz. Yani bunu SQL için söylemiyorum. Mesela C Sharp geliştiriyorsak veya işte Java geliştiriyorsa ve code first çalışıyorsa gelir böyle bir drop database der. Böyle hepsini siler. Sonra gelir tekrardan migration'ı yükler. Sonra update'ler database'e falan. Drop nedir? Drop genel itibariyle bir şeyleri kaldırma, silme işlemine yarar. Şimdi komple tablomuzu kaldırmadan önce iki tane örnek göstereceğim. Birisi sadece bir tane field'ı silmemize yarıyor. Gelin burada bir tekrar ekleme yapalım. Object birimize şöyle field diyeceğim. Field field object 4'üm 1 olsun. Object 5'im field olsun. Şey olsun. 2 olsun. Bakın buraya mesela 255 yazdım. Geçiyorum arkadaşlar. Ama buraya gelip 256 yazarsam geçememem lazım. Hop. Bize hata veriyor arkadaşlar. Yani belirtilen aralığın dışındayız. 255 sınırdır tinyint için. Sonra integer geldim. Buraya işte 2 yazdım. Buraya da field yazalım. Tamam. Şimdi gelip diyorum ki bakın artık alter ile drop'u beraber kullanacağım. Alter table deyip önce tablo seçimi yapıyorum. Alter table my first table diyorum ve drop deyip, hatta şöyle drop column deyip geliyorum. Obje 1'i kaldırıyorum. F5'ledim. Şurada tabloma bir refresh atıyorum. Bunu açtığım zaman biz hangisini sildik? Ha, biz obje 1'i silmişiz. Bakın artık obje 1'imiz yok arkadaşlar. Şimdi tekrar bir ekleyelim. Ne yapmıştık? Bakın alter table my first table'a bir obje ekleme komutunu burada vermiştik. Geldim buraya object 1 diyorum. Ne vaat etmiştik biz buna? Varchar mı demiştik tip olarak. Buraya 100 dedim. Tekrardan F5 dersek artık veri tabanımıza ilgili tabloya bu field'ın column'ının eklenmiş olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Tabi artık sonda. Yani bu şekilde değişiklikler yapabilirsiniz. Şimdi komple tablomuzu bir drop edelim. Onu nasıl yapacağız onu göstereyim size. Drop Table komutu ve hangi tablo olduğuna dair my first table diyorum. Geldim. Mesela bu çok risklidir normalde. Bizde tabi değerli veriler yok şu an tablomuzda. F5 dedim ve sildi. Yani biz normalde mesela yazılımda herhangi bir kolonu kaldırdığımız zaman gene arka tarafta gelip bunu çalıştırıyor arkadaşlar. Şimdi mesela bu da illa açıp bize bir şey sormuyor. Hani bu komutu, bu işlemi yapmak istediğinize emin misiniz? Gerçekleştirmek istediğinize emin misiniz? Aslında o yazdığımız UI'lar, ara yazılımlar, backend'ler, frontend'lerin de bir nebze de burada işimize yarıyor. Yani yazdığımız yazılımlar bizim güvenliğimizi de sağlıyor aynı zamanda. Mesela bu tabloda çok değerli veriler olabilir. Yani milyarlarca veri de olabilir burada. Birisi gelip bu tabloya şöyle bir drop atarsa eğer, zaten daha önce kaldırdığımız için hata dönüyor. Bütün verimiz droplanmış olacak. Tabii ki bunun geri alınma işlemleri var ama yani biz ekstra bir efor harcamış olacağız. Şimdi bunu görmek için geldim My First Database'e, bir refresh diyorum. Table dedim ve bakın artık tablomun uçtuğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Pratik olsun. Tekrardan bir tablo oluşturalım. Create table, my first table diyeceğim. Çok field eklemeyelim. Şöyle object 1 deyip buna varchar 80 diyorum. Evet, sonra şunu duplike edelim. Ctrl C ve V diyorum. Şunları değiştireceğiz. Burası 2, burası 3. Evet, şöyle yapalım. Buna int diyeceğim. Buna nvarchar diyorum. Bir tane daha şu int'i alıp tinyint yazmak istiyorum buraya. Buraya da geldim. Tinyint yazdım arkadaşlar. Fn F5 deyip hop, obje 2'den 2 tane varmış. Şunu 4 yapalım. Geldik ve burada şöyle bir F5 dersek, tabi orada da bu şeyleri aldık diye patladık. Ha, obje 4'te önce bir tane virgüle ihtiyacımız varmış. Onu da yazdı bize. Ve tablomuzu bu şekilde oluşturmuş olduk arkadaşlar tekrardan. Burada yaptığımız her şeyi lütfen tekrar tekrar pratik yapın arkadaşlar. Kendiniz uygulayın. Bir de kendiniz de görün yani o tarafı. Refresh diyelim tekrar bir. Burada bir select top 1000 diyelim. Bakın 4 adet column'ımızın, sütununun oluştuğunu görebilirsiniz. Bir sonraki videoda arkadaşlar, şimdi Data Definition Language'ti bu anlattıklarımız. Zaten ilgili chapter'da başlık olarak da görmüşsünüzdür. Böyle step step gidiyoruz ki Yarın bir gün karşınıza çıktığı zaman ya bu hangisiydi, bu neydi, neyin nesiydi olmasın. Böyle gruplandırarak gidelim konu konu ve daha iyi anlamlandırmış ve kavramış oluruz bu sayede. Bir sonraki videoda da, bir sonraki chapter'da diyelim, bölümde Data Manipulation Language'i göreceğiz. Yani insert, delete ve update, o çok beklediğiniz komutlara geçmeye başlıyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.